Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden Emanet dizisinin sevilen oyuncularından çok güzel kareleri siz değerli izleyicilerim için topladık. Umarız Yaman ve Seher'in romantik karelerini sizler de beğenmiş olursunuzdur. Halil İbrahim Ceyhan'dan çok güzel kareler geldi arkadaşlar. Sevilen oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan sizce de çok yakışıklı değil mi arkadaşlar? Bence çok yakışıklı. Sizlerin de düşünceleri bizler için çok önemli. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlere bildirebilirsiniz.